Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, hepinize iki bin yirmi bir yılının genel yorumlarından merhaba. Öncelikle sizlere bu yıl önemli tarihler nelerdir onlarla ilgili bilgi vereceğim. Ardından da balıkları iki bin yirmi bir yılında neler bekliyor onlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle on üç Mart'ta çok önemli bir balık yeni ayı var. İçinde Venüs ve Neptün'ün de olduğu. Neptün sizin gezegeniniz, Balık burcunda çok kuvvetli. Venüs de Balık burcunda yücelir. Demek ki sizler adına yeni başlangıçların olduğu, ilişkilerin özellikle son derece vurgu aldığı süreçler. Tabii ki bu yeni ayla beraber dış görünüşünüze değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Estetik tarzında yeni kıyafetler almak isteyebilirsiniz. Kendinizi şımartmak isteyeceğiniz bir süreç. Biraz böyle değerinizi görünüşünüzle eş değere soktuğunuz bir süreç olabilir. İlişkilerinizde fedakarlıklarınız artabilir. Daha romantik, daha idealist olabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiye neler bekliyorsunuz? Beklentileriniz nelerdir? Romantik beklentilerinizden daha fazla bahsediyor olabilirsiniz. Balık burcunda yirmi bir Eylül'de bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar ise bir konuyla ilgili bir karar alma ve tamamlanma enerjisini getirir. İkili ilişkileriniz yine dikkat çekiyor olacak. Aynı zamanda iş ilişkileri ve ortaklıklarla ilgili kararları da gösteriyor olabilir. Venüs Balık burcuna, kuvvetli olduğu Balık burcuna yirmi beş Şubat ve yirmi bir Mart arasında girecek. Ardından da on dört Temmuz yirmi sekiz, on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz arasında da Jüpiter Balık burcuna girecek. Kısa bir süreliğine. Daha sonra iki bin yirmi ikide full sizin burcunuzda olacak. Demek ki bu aylar özellikle balık burçları için son derece önem arz ediyor. Keyifli e, olacaklar. Şans, bolluk, bereket, parayla ilgili bazı gelişmeler balık burçlarının yanında olacak diyebilirim. E, işle alakalı fırsatlar, kariyerleriyle alakalı fırsatlar, ikili ilişkilerde yeni kararlar sizleri bekliyor. Aşk için baktığımda özellikle iki Haziran yirmi yedi Haziran arası Venüs Yengeç burcunda birçok balık burcunun aşkla ilgili şansını artırıyor olacak. Aynı zamanda burcunuzda da Jüpiter var. Eğer çocuk istiyorsanız balık burçları bu süreç çok e, uygun olabilir. Çocuklarınızın hayatıyla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Aynı şekilde kalbi boş olanlar yeni aşklar, ilişkisi olanlar ilişkileriyle ilgili yeni kararlar alıyor olabilirler. yirmi üç Nisan on bir Haziran arasında ise Mars da burada yine aşk evinizde. Demek ki aşk hayatınız son derece aktif. Kendinize yeni bir hobi ediniyor olabilirsiniz bu süreçte. Yani böyle enerjinizi akıtacağınız, belki bir dans olabilir, sizi eğlendirecek, belki sevdiğiniz kişiyle, partnerinizle beraber yapabileceğiniz bir hobiyi hayatınıza sokabilirsiniz. on bir Temmuz yirmi sekiz Temmuz arasında ise Merkür de aşk evinizde. Demek ki yaz ayları duygusal ilişkiler, romantizm açısından son derece ön planda olacak. Burada çocuklarınızın hayatlarıyla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Beyin fırtınaları yapabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde iletişiminizin arttığı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. yirmi iki Temmuz on altı Ağustos arası ve yine yirmi dokuz Temmuz on beş Eylül arası, demek ki Temmuz sonu ve Eylül ayının ortasına kadar olan süreçte hem Venüs hem Mars ikili ilişkilerinizi, evliliğinizi, ortaklıklarınızı yöneten evlilik alanınıza giriş yapacak. yedinci evinize. Demek ki bu alan canlanacak. İlişkilerinizle ilgili haberler, aksiyonlar var. Eğer bir anlaşmaya imza atmak istiyorsanız ortaklıklar, özellikle evlilik anlaşması, Venüs'ün burada olduğu süreçler gerçekten çok şanslı süreçler. Yaz ayları bunun için uygun olacaktır. Kariyer açısından baktığımızda yedi Ekim beş Kasım arası Venüs kariyer evinizde. Kariyerle ilgili özellikle fırsatları getiriyor olacak. Daha fazla keyif aldığınız e, projelerde yer alabilirsiniz. Üstlerinizden, yöneticilerinizden güzel e, taltifler duyabilirsiniz. E, yaptığınız işte başarılar kazanabilirsiniz. Terfi ve yeni iş fırsatları da bu aylarda gündeminizde olabilir. Mars'ın yıl sonunda on üç Aralık'ta Yay burcuna geçmesiyle kariyerle ilgili konular iyice hızlanacak diyebilirim. Yine Kasım, yirmi dört Kasım on üç Aralık arası Merkür de burada. Demek ki iş hayatınızla ilgili yeni haberler alıyor olabilirsiniz. Zira burada bir de tutulmalar var sizi çok yakından ilgilendiren. Yay ve ikizler tutulmaları, özellikle yirmi altı Mayıs Yay burcunda bir ay tutulması kariyer evinizde. on Haziran İkizler Burcu'nda e, evinizi, yuvanızı temsil eden alanda bir güneş tutulması ve tekrar dört Aralık'ta yine bir güneş tutulması. Tüm bunlara baktığımızda aslında genel yorum olarak balık burçlarını hem ailevi konular, evlilik gibi, işte aile büyükleri, yuva, ev alıp satmak, yatırım yapmak gibi konular, hem de kariyerleriyle alakalı değişimler, toplum önündeki statülerini etkileyecek değişimler bekliyor. Hem yaz ayları hem de kışın artık Kasım, Aralık e, civarında bunlar iyice e, vurgu alacak. Biliyorsunuz ay ve güneş tutulmaları kadersel değişimlerdir. Özellikle yay, ikizler, e, balık burcunu direkt etkilemektedir. Çok önemli tutulmalar olduğunu söyleyebilirim. Satürn ve Jüpiter'e gelecek olursam senenin en önemli iki gezegeni biliyorsunuz Kova burcuna geçti. Haritalarınızda bu alan on ikinci ev dediğimiz alan. Balıklar için aslında ruhsal dönüşüm ve yenilenmek adına çok güzel fırsatlar. Zaten balık burçlarına çok yakın konseptler on ikinci ev sizi temsil eden ev olduğu için. Spiritüel konular, dualar, meditasyonlar, işte bunlar çok fazla gündemde. Bunlarla ilgili çalışabilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz, yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Bunun dışında biraz böyle izole olma, kalabalıklardan kaçma enerjisi var ve tabii ki bu alan sağlığınızla da ilgili olduğu için lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Biraz böyle endişelerinizin, korkularınızın arttığını deneyimleyebilirsiniz Satürn'ün buradan geçtiği süreçte. Satürn ve Uranüs karesi yıla damgasını vuracak enerji olacak. İlki Şubat'ta, ikincisi Haziran'da, üçüncüsü Aralık ayında yaşanacak. Önemli değişim, dönüşüm ve kırılmalara neden olacak bu kare. Özellikle yakın çevre ilişkileriniz, kardeşlerinizin hayatındaki olaylar, birebir onlarla ilişkilerinizde önemli krizlere ve kırılmalara neden olabilir. Aynı zamanda iletişime dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar, iletişim e, sorunları nedeniyle belki anlaşmalarda bozulmalar, ticari işlerde e, işte yolunda gitmeyen işlerin bir anda bitmesi gibi konular ortaya çıkabilir. Trafiğe son derece dikkat etmek gerekiyor. Bu tarihler önemli kırılmaların olduğu tarihler olacak. Evet, e, aynı zamanda Kasım ayında Boğa burcunda bir tutulma var. Ay tutulması. Yine e, eğitim, kardeşler, yakın çevre ilişkileri, ticari anlaşmalar, yurt dışı yabancılar, trafikle ilgili konular, seyahatler, e, mahkemeler gibi konuları hayatınıza getiriyor olacak. Bazı balık burçları belki yeni bir eğitime başlayabilirler. Bir ticari anlaşmaya imza atabilirler. Sonlanıyor olabilir. Temel inşa edeceğiniz, her şeyden fazla özgürlüklere de ihtiyacınız olan bir yılda olacaksınız sevgili e, balık burçları. Yılın en şanslı zamanlarından bir tanesi tabii ki on dört Temmuz, on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz arasında Jüpiter'in sizin burcunuz olan Balık burcuna geçmesi olacak. Demek ki bu süreçte şans, bolluk, bereket sizinle olacak. Her neyi gerçekleştirmek istiyorsanız aslında hevesli olacaksınız. İleriye bakacaksınız. Daha umutlu olacağınız bir süreç ve size de fırsatları getiriyor olacak. Bu yıl mottom sevgiyi kucaklıyorum. Zaten balık burçları için de çok zor olmasa gerek. Evet, iki bin yirmi bir yılının başta sağlık olmak üzere hepinize tüm dileklerinizi getirmesini diliyorum. Sevgiler.